ルビーちゃん。
Herkese selam muchilerim. Bugün her yere dokunmaya çalışan annemle Gacha Club'da karakter yapacağız. Anneciğim oraya basmayacak. <laughs> Şimdi ten rengi seç. Hayır hayır. Tamam onu da seç. Ten rengi. Baksana açık.
Ten rengi beceremiyorum.
Şurada da var.
Böyle. Hı, bu güzel. Beyaz beyaz severiz.
Çarpıya bas.
Tamam. Hiçbir yeri <clears throat> bilmemem şok. Saç.
<laughs> Üstüne tıkla.
Olamaz. <clears throat> Tamam.
Evet. Şu next falan nasıl diyor?
Şimdi.
Next, next. Anne.
Tam bir saniye çocuğum.
Daha fazla saç gelecek orada.
Aa, çok saçma bir çocuk oldu. O, kulaklı bir insancık. Kakül yok mu acaba?
Var. O da diğer saç bölümünde.
<clears throat> Buradan çıkacak mıyım?
Hı hı. Çarpıya bas.
Bir dakika ya. Böyle, böyle açık saç istiyorum ben.
İlk istiyorsan saçın arkasını veya kahkülünü falan da seçebilirsin.
Böyle açık bir saç.
Ay bu arada başörtü de var. Başörtü takmak ister misin?
Hayır yeter artık.
<laughs>
Ya hiç güzel saçlar yok.
Ay çok komik olduk. Bak bu çok güzel bence.
Sabah yeni kalkmışım. Saçımı en kötü kuaföre kestirmiş.
<laughs> Bunları tak kafa. İlk saçın arkasını seç, ona göre şey yaparsın.
Ne? Hep aynı var ama.
Anne ne olacak?
Bunlar saç önü mü?
Şey şu taraf.
Orta.
Evet.
Bu?
Saçını başka...
Bu.
Bu mu? Çarpıya bas.
Tamam ya, bir dakika.
Şu anne. Şu.
Hiç hoşlanmadım.
O ne? O kısa saç gibi olacak ama. O saçtan saç ortası.
Şimdi bir saniye. Ben şimdi çok bir saç değişik bir saç. Orman kaçkını modelimiz. Ah, bu güzel.
Heh, tamam çarpıya bas.
Alttaki.
Saç arkası şu.
Back hair.
Next.
I, I, I. Ahtapot gibi oldu. Tamam, bunu istiyorum.
Tamam.
Böyle kısa bir model. Şimdi renk.
Böyle saç böyle bağlama şeyi falan ister misin?
Renk. Hayır hayır. Nefret.
Peki şundan istersin.
Hayır ya, bu ne böyle, anten istemiyorum. Hem renk istiyorum. Renklere nereye basabilirim?
Bir tane yaparım.
Şimdi ne renk yapacağım sence bunu?
Tamam. Şuradan saç önünü seç. Sarı mı?
Oğlum arkası.
<laughs> Dur önünü falan da seçeceksin dur.
Şu ne?
Sapsarı olsun.
Bak şurası saç rengin var.
Bu ne?
Bu da saçın böyle şurası.
Aa, istiyorum. Şu.
İstemezsen kahverengi alacaktı zaten.
Evet, bunu istiyorum.
Tamam. Saç önü şuradan.
Saçımın önü. Aynen bu olsun.
Tamam. Şuradan saçın şu ucunu.
Uçlarımı istiyorum. Hmm, olmadı.
Bu mu?
Yani.
Ee, şunun ha bu var.
Ah, sorry. Arkası da direkt yeşil. Zaten kimse görmüyor arkası.
<laughs>
Ha, görüyor.
Kırmızı.
Görüyor, görünüyor olması çok. Nasıl oldum?
Ee, anne şimdi şunu rengini değiştir.
Kim o? Tiskinç.
Bunu sesini değiştireceğiz. Bu mu? Stili değiştireceğiz.
Bunu atsak.
Atılıyor mu bilmiyorum ki. Nasıl?
Tamam neyse.
Bir saniye.
Tam tam öyle dursun.
Şöyle yapsak düzelir belki.
Tamam dursun dursun.
Ay bu çeneymiş, pardon.
Oh, çeneme ne? Estetik oldu.
Ve uçları falan da var.
Aa, çok güzel oldu ha.
Bu mu?
Evet.
Tamam.
E, ne yapacağım şimdi?
Yüz, yüze geç. Ay anne güzel çıktı.
Gıdık yaptılar bana. Doktorumu çağırın.
Anne değil.
Oo, bir dakika çek çocuğum.
Ay saç önünü de bozdu. Anne oradan seçmedik.
Bir dakika. Normal insan ağzı yok mu? Ben bir insanım.
<laughs>
Gagam var. Bu ne? Ağzım ne çıktı? Aa, dişlerim yeni çıktı. Aha! Ya da bu. Şuna bak, çok tatlış.
Bu mu?
Yep.
Tamam. Rengini seç.
Kırmızı bir ruj.
Pembe.
Pek kırmızı olmadı ama neyse. Okey.
Burun. Şunu seç bence.
Burnum gayet iyi diye düşünüyorum. Bu ne ya? Burunsuz olamıyor muyuz?
<laughs> Olabiliyorsun.
Burun neden bu kadar aşağıda?
İstersen yukarı çekebiliriz. Yani herhalde.
Yani bu ne arkadaşım? Böyle burun mu olur? Bu ne?
Burun.
Yok.
Anne şurada var işte.
Ya burnumu yukarı çıkarmak istiyorum.
Bu mu burnun?
Bu burnum.
<laughs> Estetik. Ee, ablamla yaptığımızda biri burun estetik mi demişti.
Çin.
Ablam böyle bir burun seçti. <laughs> Birazcık yukarıda oldu sanki.
E, sanki yani böyle güzel oldu, güzel, tamam, bu burunu istiyorum.
<laughs> Tamam, şimdi gözlerini seç.
Hmm, gözlerim. Tek gözüm yeşil olsun.
Tamam. O da olur.
Oo! Tweety'ye benzedim.
<laughs>
Hmm.
Next'e bas.
Gizemli bakışlar.
Next'te daha güzel gözler var.
<gasps> Şuna bak.
Ha. Bu mu?
Kendime aşık oldum. Hep bunu istiyorum. Renk renk.
Anne gözünün rengi biri yeşil biri sarı mı istiyorsun cidden?
Yok canım. Ah.
Aha bir an öyle sandım. İstiyorsan yapabiliriz.
Ah.
Anne kirpik o. <laughs>
Oh shit.
Şuradan göz rengi.
Sallama. Ee, bu nasıl mavi?
<laughs>
Oo.
Bu mu?
Çok ilginç. Evet bu. Şu kim?
O kim bilmiyorum. Bas bakayım kimmiş.
Hiçbir şey olmadı. Bu kim?
O kirpik. Yani herhalde.
Kirpikmiş.
Şu e, dur anne o diğer nokta.
Gözümün kahverengi noktası değişmedi.
Noktanın şeklini seç.
Şekli yuvarlak.
Next'e falan bas.
Yok arkadaşım böyle güzel. Bu ne ya?
Baby kuru kafa.
Yok artık daha neler neler. Hmm. Şuna bak, çok güzel oldum be.
Betül teyzeme benzedim. Kaşını seç.
İşte bile. Kaşlarım bence böyle durmalı ya.
Bence böyle dur. Arkadaşlar bak.
Kaşımı neden bozdun ya? Ne saçma sapan bir kaş. Ay kaşsız istiyorum ben. Adile Naşit olacağım.
<laughs>
Bir saniye. Tam kaşım böyle. Kaş, kaştan hoşlanmadım.
Kıyafet seçelim.
Böyle iyiydim.
Yani böyle mi? Hastane şey gibi. <clears throat>
Çok tuhaf kıyafetler. O el bombası.
Korset.
Hmm, bu ne?
Neyse. Bak hani halatlı şey de var.
Hmm.
Aa, onu A'yı şey cosplay mi yapsak?
Halatlı hangisi?
A'yı Inosuke'nin kıyafetleri giymiş gibi.
Hmm, çok eski kıyafet gibi. Üzerine bir şey yok mu? Ceket falan.
Var. Ay var diyorsun.
Tam bunu giyeceğim.
Tamam. Rengini seç.
Renk ne renk olsun?
Elbise de yapabiliriz.
Yok, bunu giyeceğim. Bu kim?
O elbisenin diğer yanı, diğer kıyafetler.
Tamam, bu ne?
Ceket. Next'e falan basarak diğer ceketleri de görebilirsin. Ceketin kollarını da seçebilirsin sonra. Tamam. Şu rengini seç.
Rengi ne olsun? Siyah.
Siyah mı?
Olmadı hani.
Buradaki rengini seç.
Siyah. Peki. Okidoki, şimdi altına bir şey giysem iyi olacak.
Ee, kol istiyor musun kol?
Kol. Yak ya, hava çok sıcak.
Kazakla oturma şoku.
Bunlar ne?
Pantol şu.
Bu nasıl pantolon ya?
Dur birini beyazlıktan çıkaralım, desenlerini falan da gör.
Okidoki.
Rengini değiştiriyorsun.
Hmm.
<laughs>
Ha, en kısa doncuk.
Next'e bas.
Ne kısa, ne kısa.
Hapşıracağım.
Hayır.
Hapşırayım mı?
Hayır hayır.
<laughs>
Oo. Ya hiç güzel pantolon da yok. Hmm.
Şu asker donlarından giy, siyah yap, çok güzel.
Bunu giyeceğim.
Aa anne, etek de giyebilirsin bunlar yerine.
Ay eteklerden.
Eteklerimiz bak çok güzeller.
No.
<clears throat> Hmm. Oh pardon.
Yavaş ol. Diğer bacağım? Neden tek bacağım boyandı?
<laughs>
Pantolonların iki bacağı var diye biliyordum.
Dur.
Ne yapmaya çalışıyorum?
<laughs> Şuradan.
Neden tek bacağım? Ay bu ne ya?
Bir tık açık siyah.
Şimdi bu bu olsun. Bu bu olsun. Bu da bu olsun. Ne diyorsun?
Güzel diyor.
Aa, çok seksapel.
<clears throat> Çorap seç.
Çorap giymeyeceğim.
E, giyme. Don.
<laughs>
Ay- ayakkabı seç. <laughs> Evet.
Böyle mi duracak ayakkabı?
Pa bu pantolonu ben o yüzden sevmiyorum.
Donumun üstünde. O zaman ayakkabı da giymeyeceğim.
Anne oha.
Tam bunu giyeceğim. En güzel bu ayakkabı.
Rengini seç.
Rengi siyah olsun bari. Olmadı.
Ben de çünkü çizgiye basıyorsun. Çizgi zaten siyah.
Altta da bir şey var ya. Okidoki bu kadar.
Şapka.
Şapka takmayacağım.
Niye?
Saçım bozuluyor.
Saç. Gözlük.
Gözlük takabilirim. Oo, çok havalı.
Next'e bas, daha fazla gözlük yap.
Oo, profesör doktor. Ben gelecekten geliyorum. Korsan olacağım. Oo, çok havalı ama armaya benzedim.
Ben şu gözlüğü bir ara kullanıyordum.
Hmm, gözlerim bozuldu.
Anne. <laughs> Şapşik mısın?
Ha, şunu istiyorum, tamam.
Heh, tamam.
Okidoki. Başka?
Ee, taç, kulaklık, toka. Burada var, burada var, burada var, şey.
Bileklik yok mu kola takılan?
Aa, kola takılan bileklik mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Vardı şunlardan bir. Ha. Kola takılan bileklik.
Buna kola takılan mı mesela şu? Bu nasıl kol? İstemiyorum, çıkar bunu benden.
<laughs> Aa, pardon, kola takılan bileklik istiyorsun sen.
Evet, şapşal.
Ha, dur bir saniye bulacağım. Neredeydi? Buradaydı herhalde. Ben de arıyorum. Bir saniye bulacağım. Aa, bu da bileklik. Aa, bu şey.
İşte anneyle dalga geçtikten sonraki hazin sonu.
<laughs> Kola takılan bileklikler bunlar var.
Tak bakayım bir tane. Onlar kola takıl. Bileklik değil bunlar evladım. Omzuma takıl.
Bileklik yok bunda. Gacha Life'da var.
Saat de mi yok koluma takacak?
Gacha Life.
Kollarım boş kaldı ya.
Ay kollarında bir şey var şu an, saçından görünmüyorsun.
Evet, göremiyorum. Hiç göremediğim şey beni göster. <laughs> Hadi bitti.
Ha. Peki. Anne o zaman eline bir şey de tut. Şu eline tut.
Kürek.
Anne manyak mısın? <laughs> Kimin mezarını, kimin mezarını kazmaya gidiyorsun?
Bahçeyi kazmaya gideceğim. Ne tutabilirim başka? Işın kılıcı yok mu?
Sakın, sakın maçı var.
Yok mu?
Ay pardon, sakın maçı değilmiş.
Tiki tiki tek. Şunu alayım da birilerine geberteyim. Mama. Açayım ama çok sıcak.
Bak yelpaze var.
Ah, ok var. Gitar çalacağım arkadaşlar. Hay çantalıyım ben o zaman.
Ay tamam. Rengi kırmızı mı?
Evet.
Tamam, bu kadar mı?
Bu kadar. Finish.
Kalkan tutmak ister misin? <laughs>
Hayır, kalkan inen hiçbir şeyden hoşlanmam.
Tamam. Pozunu seç. Pozun ne?
Bir bakayım.
Şunlara falan basarak daha fazla poz.
Oho, hi hi.
Hani koşmak, yatmak falan, oturmak ister misin? Ona göre açalım bir yer.
Hayır, böyle durmak istiyorum. Sadece şapşal gibi.
Aa anne ekstra pozlar var. Göstereyim sana onları.
Bir saniye çocuğum ya. Merhaba, ben Rabia.
Bak. <laughs>
Merhaba merhaba. Hey hey yo. Arkadaşlar nasılsınız? Hey, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın.
Şuna bassana. Şuna bas.
Kime?
Büyüktür, küçüktür.
Al sana.
Var ya onlar. Anne onlar.
Hey merhaba. Merhaba merhaba, ben geldim.
<laughs> Cumhurbaşkanı misali.
Bunu böyle duracağım.
Tamam. Böyle mi duracaksın?
Evet. Çok beğendim. Tatlış tatlış bakın.
Tamam. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Arka planı seçip de şurada basarak daha çok görebilirsin. Heh, evet, tuvalette duracak annem.
<laughs>
Hı hı.
Başka bir şey yok mu şundan?
Onlar bas.
Şurası. Ay şu ne güzel bir yer. Burada duracağım. <gasps> Bir dakika, şurada duracağım.
Allah.
Bir dakika. Şurada duracağım. Bakayım. Oo, tam bana göre renkli renkli bir yerde dur. Burada duracağım. Durdum gitti.
Hmm. Hani neredeyim?
Bir saniye, ben burada hikaye çekelim, hikaye çekelim, hikaye.
Kız çekilin, ben nerede? Çıkın çocuklar, ben bir kendime bakacağım arkadaş.
Anne senin o durduğun yer gitti.
Hey!
<laughs> Sen bulacağız, bulacağız, bulacağız. Sakin ol. Görüyor musun? Ha.
Evet görüyorum.
Şimdi bu ben. <laughs> O birazcık büyüğüm.
Yüzübillah.
Da hangisi sensin?
Nerede yetiştin annem sen?
Bu da sen.
Kızım neredesin? Bir saattir seni arıyorum ya. Toraman.
<laughs>
Bak cevap da ver.
Benim karakterim nasıl? Bak anne ekstra kirpik dedim.
Ya benim renkliliğim ve güzelliğim, çekiciliğim şaka mı? Senin bu gulyabani durman. Çocuğum neden biraz renkli giymiyorsunuz ya? Aa.
Ben çok renkli.
Şuna bak, tatlışlığıma bak.
Anne bak işte ekstra kirpik dedim şu. Ay pardon.
Hey, beni rahat bırak.
Çekil bir anne.
Don't touch me.
Çekil bir anne.
Uçuyorum.
Bak şimdi yüzüme iyi bak. Heh. Gözlerime iyi Allah. Gözlerime bak. Ekstra kirpik var upuzun. Anne dur, öyle küçülmüyor.
Hmm, ah, sevmedim. Minnak.
<laughs> Ay boyumu kaybettim anne.
Hey.
Boyumu kaybettim.
Merhaba küçük çocuk. Görüşürüz. Hoşça kal. Bye bye.